Bu güzelim memlekette pek çok platformda dile getirdiğimiz 8 ay geçmesine rağmen, çünkü biz hala sevgiye ve
5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü dayanışma yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tüm eğitim emekçilerinin 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Doğal afetler, doğal olaylar aslında afete çeviren alınmayan tedbirler, yapılmayan kontroller ve para hırsıdır. Yaşadığımız felaket sonucu gördük ki yuvamız dediğimiz oturduğumuz evlere, binalara verilen imar izinlerinin, zemin etütlerinin, denetimlerin laf olsun diye yapıldığını, insan yaşamının değil rantın daha önemli olduğunu acı bir şekilde yaşayarak öğrendik. Deprem sonrası ilk 3 gün dokunulmayan enkazları kendi imkanlarımızla yakınlarımıza ulaşmaya çalıştığımız çaresizliği, yiyecek bir lokma ekmeğe, bir bardak suya muhtaç depremzedeleri, çocuklarını doyurmak için canını hiçe sayıp yıkılan evlerine girenleri, yıkanmadan battaniye ile apar topar gömülen canlarımızı, günlerce barınma sorunu yaşayan, çaresizce bekleyen insanları elbette unutmadık, unutmayacağız, affetmeyeceğiz, helalleşmeyeceğiz, Hatay'ı terk etmeyeceğiz. Öğretmenleri ve tüm eğitim emekçilerini doğrudan ilgilendiren uluslararası belgelerin en kapsayıcısı olan Öğretmenlerin Statüsü Tavsiye Kararı 5 Ekim 1966'da Paris'te yapılan hükümetler arası özel konferansta ortak belge olarak oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu nedenle 5 Ekim tarihi belirlenmiş, Milletler Eğitim, Bilim, Kültür Örgütü UNESCO, Uluslararası Çalışma Örgütü ILO tarafından 1994 yılında Dünya Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiştir. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü Türkiye'den sadece Eğitim Sen'in üyesi olduğu Eğitim Enternasyonel'e üye 100'den fazla ülkede eş zamanlı olarak kutlanmaktadır. Tüm dünya öğretmenleri için önemli olan bu tarihi karar, öğretmenlerin toplumsal statüsü ve haklarına yönelik önemli tarihi bir adım olmuştur. 5 Ekim 2023'ün teması Eğitim Enternasyoneli tarafından hedeflediğimiz eğitim için öğretmenlere ihtiyacımız var. Öğretmen açığını kapatmak küresel bir zorunluluk olarak benimsenmiştir. Ülkemizde ekonomik kriz her gün derinleşirken ifade özgürlüğü ve örgütlenme özgürlüğü üzerindeki baskılar yüzünden nefes alamayan, ücretli ve sözleşmeli öğretmen istihdamıyla güvencesizliğin tehdidi altında yaşayan, özel sektörde ağır sömürü koşullarında çalıştırılan öğretmenler ve eğitime destek emekçileri sorunlarının çözülmesini beklerken karşılarında 24 Kasım'da verilecek önlüğü buldular. Yapılan protokollerle layık eğitim ve layık...
Bugün 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü etkinliği düzenliyoruz aynı zamanda. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Türkiye'de Eğitim Enternasyonel'in tek üyesi Eğitim Sen. 5 Ekim bizim için sadece kutlanması gereken bir gün değil, aynı zamanda uluslararası dayanışmanın, birlikteliğin, birlikte mücadelenin büyütüldüğü bir gündür. Biz bugüne bu şekilde bakıyoruz. Bakın, depremde üyesi olduğumuz uluslararası örgütler çok ciddi bir dayanışma örneği gösterdiler.
Şartlarla yapılan protokollerle laik eğitim ve laik yaşama yönelik tehditler.